Pazar yerlerinde tarayıcı açıyorum. Şey göstereceğim. Şimdi karşımızda bir trendyol var. Hepsiburada var. N on bir var. Şimdi N on bir dediğimiz platformda ya da gittigidiyor platformunda kategorilerin önemli bir kısmında yüzde ellisinde diyelim ya da yüzde yetmişinde bir ürünü, aynı ürünü birden fazla satıcı girebiliyor. Birden fazla satıcı satabiliyor. Mesela kız çocuk elbise dedik. Mesela bu ben aynı ürünü, şu ürünü Ahmet de satabiliyor, Mehmet de satabiliyor. Ya da Cem de satabiliyor. Şey, e, yapabiliyor. Aa, silmiş bu arada. Aynı ürünü birden fazla kişi satış yapabiliyor. Katalog sisteminde ise aynı ürünü birden fazla kişi satmıyor. Aynı ürünü barkodlarıyla, kodlarıyla kontrol edip bir tane satıcı satıyor. Yani slide, bu trendyol, hepsiburada gibi platformlarda özellikle. Yani son kullanıcı giriyor, fiyatı görüyor. En uygun satıcı olan, şu an mesela hepsiburada'dan bir ekran görüntüsü. En uygun satıcı en tepede çıkıyor. Diğer mesela şu cep telefonu satan altmış bir tane daha satıcı var. Diğer alternatif satıcılar da altta çıkıyor. Katalog sistemi bu yön, avantajı şu. Hepimiz şunu yaparız. Aynı ürün daha fazla, daha ucuz başkası var mı yok mu diye bir tane soru sorabilir ya daha iyi şartlarda veren var mı diye soru soran olabilir. Bunu en iyi cevaplayan kısım şey geliyor. Katalog sistemi baktı otuz altı T L. otuz beşe var mı? Yok. Bunun puanı kaç? dokuz nokta dokuz. Bundan daha iyi var mı acaba? beş T L on T L pahalı olsun. Sorunsuz bir yerden alayım. Yok, puanı yüksek. İyi puanı var, iyi şey var, fiyatı iyi. Ürünü beğendim, yorumu güzel. Ben bunu satın alırım. Şimdi pazar yerinde son kullanıcı burada güven şey yapıp alabiliyor. Şimdi burada bana çok sorulan bir tane soru var. Buradaki sıralama neye göre oluyor? Şimdi sıralama sadece fiyatla olmuyor. Mesela şu iki satıcının gördüğünüz gibi bitti bitiyor. Aynı fiyat var. Puanı düşük olmasına rağmen bir üstte aynı fiyat satıcı. Bir tanesi dokuz nokta dokuz. Şimdi burada kriterler neler? Bir, fiyat kriterlerden bir tanesi. İki, puan kriterlerden diğeri. Üç, daha önce yaptığı işlem sayısı. Yani pazar şuna bakıyor. Bir müşteri getirdim. Ürüne baktı. Satın aldı gitti. Şimdi eğer o müşteri satın almazsa ya da satın aldığını iade ederse pazar yeri burada para kaybeder. Çünkü ona getirdi, ona getiren, getirdiği her müşteri için para harcıyor. Bu yüzden para kazandırabileceği kısımlarla birbirini eşleştiriyor. Yani sizin satış grafiğiniz kötü, daha önce satış tecrübeniz yok, hiçbir şeyiniz yok. Sizi hemen kolay bir şekilde tepeye çıkartmaz. Bunun bir zaman gerekiyor. Zaman derken yapılması gerekenler gerekiyor. Onu birazdan anlatacağım.
Yani otuz altıyı şuradaki arkadaş da yazsaydı buraya çıkmayabilirdi. Çünkü şuradaki Tanteş firması daha önceden çalışmış, olumlu yorum var, olumlu puanı var. Çok sayıda işlemi başarıyla sonuçlandırmış, müşteriyi memnun etmiş. Bu kriter, bu sepet, bu tane sepet düşünün. Bu sepette hepsi dolu. Hepsinde tam puan almış. Pazar yeri demiş ki, kardeşim ben güvendiğim satıcıyı tepeye çıkardım. Direkt buradan alsın. Şimdi burada bana şöyle bir tane soruda e, sık sorulan bir şey. İyi tamam, ben sıfırdan başlayacağım ama ben bu puanı, bu yoruma ulaşamam. Evet, haklısınız, doğru. Burada nasıl oluyor? Bunun öne geçebilecek, öne geçebilecek bazı süreçler var. Puan, yorum gibi alabileceğiniz yorumlar, süreçler var. Ama bunun dışında da bir de şöyle bir tane durum var. Pazar yeri belli size arada bir bir tane böyle e, şansa müşteri gönderecek. Onu söyleyeyim. Bir şekilde şans vermek için müşteri yönlendiriyor. Hiç yönlendirmeyi değil yapıyor. <clears throat> Pazar yeri e, yeni başlayan kişilere şans veriyor. Yani yüz bin tane de olsa, elli bin tane de satıcı olsa arada onlara her gün değil ama ayda bir de olsa, üç hafta bir de olsa ara müşteri yönlendiriyor. Sizden bir tane sipariş gerçekleştiriyor. Bu siparişte sizin durumunuza bakıyor. Bir, müşteri memnuniyeti var mı? İki, siparişi en hızlı hızlı bir şekilde gönderdiniz mi, göndermediniz mi? Yani sipariş geldi, siz on gün sonra gönderirsiniz. Pazar size ikinci şansı çok kolay hemen vermez. Olumlu puan verdi mi, olumlu yorum verdi mi? Bu gibi alt alta devam eden kriterler var. Ben bunları olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Ama lakin buradaki şey şu, size ara, zaman aralıklarıyla olsa bile aramızda müşteri yönlendirecek. Bu yönlendirdiği müşterilerde siz başarılı iyi bir şekilde sonuçlandırmanız gerekiyor. Katalog sisteminde yani finalde şu aynı barkod, yani her birinin barkodu ayrı, ayrıdır. Yani kırmızı S, kırmızı M ya da iPhone yedi, iPhone sekizin barkodları ayrıdır modellerin. Bu her bir barkodu katalog sistemi tek bir şeyin altına gruplar. Sizin bin tane ürününüz var. Bunun sekiz yüz tanesine Ahmet de satıyor, Mehmet de satıyorsa o sekiz ürüne birden fazla satıcı fiyat verebilir. Ama sizin iki yüz tane ürün var ki hiç kimse de yok. Ona başkası gidip fiyat vermez. Orada kendi markanızda, kendi şeyinizde başka satıcı, başka bir satıcı yok ise tek diğer satıcılar bölümü, şu an ekranda gördüğünüz diğer satıcılar bölümü olmaz. Tek satıcı siz olursunuz. Eğer aynı ürünü satan birden fazla varsa burası iki ya da üç olur, dört olur. Pazar yerlerinde kendi markanız ürünü açma kısmında birazdaki slaytlarımda anlatacağım size. Yine katalog sistemini şunu da şey yapayım. Katalog sistemi ya da pazar yerinin genel anlamında şunu da söylemekte fayda var. Pazar yerinin görevi bir tane müfettiştir. Muhasebet, muhasebatta yani vergi kanununda da şey diye geçer. Tacir diye geçer. Alıcı ve satıcı arasındaki hukuku dengeler. İki taraf arasında güveni temsil eder. Hem Türkiye'de hem de dünyada.